Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hani o hayatta kalma oynuyorduk ya, ikinci bölümündeyiz. Bu sefer bu bölümde oyunu bitirmeye çalışacağız. Bir tane Ender gözü yapmıştık. Yani envanteri koru olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Şöyle. Neyse ne. Şimdi arkadaşlar Nether'a gidelim mi? Arkadaşlar ne diyecektim? Neyse ne. Oyunu bitirmeye çalışacağız. %100 ihtimalle oyunu belki bitirebiliriz bu sefer. Arkadaşlar. Şimdi emoji yapsam ne kadar güzel olur. Dur. Alalım şunu geri. Yağmur yağıyor. Ben canım gitmiş, neyse. Çok fazla alışım değil. Yani böyle yanda artık böyle savaşıyorum. Böyle ekranı dokunmuyorum. Şeye basıyorum artık. O saldırı tuşuna, bir de şuna basıyorum. Neyse ne, biz uyuyalım. Uyu. Uyumuyor. Neyse ne, zaten envanteri koru var bizde. Biz hemen Nether'a gidelim. Nether'a gidelim. Arkadaşlar. İşte Nether'a gidiyoruz. İşte Nether'a. Suyu koyamıyorum ha. Hı. Böyle oynamak daha zor ha. Nasıl yiyeceğim ha? Hem de böyle mi? Oyunun kontrollerini arkadaşlar böyle yaptım. Bir böyle oynayayım dedim, çok kötü olmuş. Böyle oynamak da hiç sevmedim. Böyle oynamayı da hiç sevmedim arkadaşlar. Şimdi hemen Nether'a gidelim biz. Hadi lan koş koş. O koşana kadar. Lan benim kalkanım nerede? Buradaymış. Şöyle eğilerek gidelim. Açılsın arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft mod, Java modu, bir de Bir de silah modu nasıl indirilir göstermiştim hatırlıyorsanız. İşte o işte daha çok öyle videolar istiyorsanız bu videoya like atmanız gerek. Bir 30 like falan. 30 like atınca zaten devam edeceğim. 30 like atınca arkadaşlar. Bence atarsınız ya. Siz atarsınız. Şöyle çok. O bakın. Böyle ya. Sanki neyse ne. Bizim nerede lan Fortress? Bak gene lan! Düştüm. Düştüm, çok şans. Neyse ne. Böyle tek atıyorum. Ya bak düşme düşme. Oyunun kontrolleri değişti zaten. Keşke değiştirmeseydim ha. Ekmeğim bitiyor lan. Kaç tane? Yanımda yemek var mı? Patates varmış. Yeriz onda. Bir şey olmaz da Fortress nerede? Ha yukarıda yukarıda, tamam. Yukarıda bak, gördüğünüz gibi yukarıda. Blok koyarak gideceğim. Böyle. Şöyle gitsek Fortress'a tam geliyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen Fortress'a gidelim. Geldik bile. Şu emerci yapsam. Şöyle ben çok iyi emerci yaparım. Tabii. Siz benim sadece... Ben niye böyle gidiyorum? Direkt ben şöyle koysam. Evet bakın. İşte bedrock senin. Şöyle. Şöyle koysak. Niye koymuyor bu? Neyse. Şöyle koyulmuyor bu ha. Niye koyulmuyor? Kırık taşla gidelim artık. Lan! Fortress'a çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Fortress'a çıktım. Blaze gelsin. Lan! Şu Blaze'leri de hiç sevmiyorum ha.
Kalkan tutalım. Lan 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 son anda. Gel lan gel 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 gel. Gel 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 lan. Gel gel gel. Hadi vur. Vuramadım. Uyuyalım arkadaşlar. Blaze çubukları toplayamamak çok kötü bir insan. Değil mi? Blaze çubuklarını toplayamıyorsanız ya, her zaman ölüyorsanız ya, çok sinir bozucu. Neyse ben blaze çubukları toplayıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. 7 tane blaze çubuğu topladım. Arkadaşlar 7 tane blaze çubuğu topladım. Hangisi benim evimde lan? Ama buraya nasıl girmiş? Burada koyun yoktu ki. Neyse ne. Blaze çubuklarını topladım. Şimdi hemen oyunu bitirmeye gideceğiz. 7 tane topladım tamam. Ama bize Ender incisi yok lan. Bir tane var Ender incisi. Neyse ne şu Ender incilerini arkadaşlar. Ben baya bir şey arkadaşlar. Baya bir savaştım. <laughs> Ölüp ölüp buldum. Neyse ne. Şimdi biz Enderman'leri öldürmemiz gerek. Yoksa olmaz. Ben tekneye bindirip öldürmem lan. Neyse ne. O kadar da. Hızlı gidelim. Yemek de toplayamadım. Her zaman savaştım. Azalmış arkadaşlar, azalmadığını görebilirsiniz. Çünkü neden videoyu durduktan sonra yemek topladım. Ama buraya nasıl gelmiş? Lan bu buraya nasıl gelmiş? Lan Zoglino bu çok değişik bir şey. Neyse. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Nasıl gelmiş bilmiyorum ya. Normalde gelmez diye biliyordum. Biz hemen şey. Bak no no no. Hayır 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 hayır. Hayır şimdi olmaz, şimdi olmaz bak.
Aha. Lütfen bak, lütfen lütfen. Aha. Lan Nether'a yolladığımız şey var. Aa, burada sürü. Aa bak. Burada tam. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar mavi Enderman biyomu bulmamız gerek. O nasıl bir ateş lan? Aa bak, hayır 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 hayır. Hayır ya, hayır. Enerji yapacaktım. Enerji yapmama bile izin vermiyor. İnşallah orada değildir. Şöyle. Aha. Lan blok geldi. Aa. Ulan burayı hatırladım. Arkadaşlar. Siz tabi bilmiyorsunuzdur burayı. Şey, video dışında hani bu ilk bölümünde demir setim vardı ya. Video dışında oynadığım dünya var ya. Arkadaşlar. Şimdi Enderman biyomu bulup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle gözüne bakacağım. Saldır saldır. Bunlar. Gel lan buraya. Evet. Lan lava düştü. Arkadaşlar yanlışlıkla yaratıcılık moduna geçmişim. Lan. Lan. Arkadaşlar hile mi yapmıyorum ha, gerçek. Neyse şu. Da öleceğim, öleceğim. Öldürdüm. Bir de ben niye bu biyoma geldim ya? Patatesim de bayağı bir azaldı. Fortress var orada. Fortress var da. Yemeğim bitiyor lan benim. Ben yemeğim bitti. Hayırlı olsun. Ne yiyeceğiz biz? Ben şunları öldürürüm. Zombi çıkartır.
Bari bunu yemek zorunda kalacağız. Lütfen. Lan lan lan. Lan lütfen. Bak hayır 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 hayır. Şimdi değil. Saldıralım. Kim bana hayır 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 hayır. Lan. Şöyle altıma kazacağım. Ha. Ya. Geliyorum lan oraya. Lan. Ey ey ey. Ya seni de. Allah Allah. Şu çocuk. Arkadaşlar maalesef yemek yok. Yemeğim bitti. Bunu yemek zorunda kalacağız. Bugün oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Demir sette oyunu bitiren ilk insan. İlk insan değil tabi. Bazı kişiler de demir sette bitiriyor. Bir ilk Türk olabilir. Neyse ne. Zehirlenip zehirlenip duruyorsa. Şunu öldürsem. Baltayla öldürürüm biraz. Altın kılıç. Şu an yarım kalbim var ha. Yarım kalbim var. Bir yerden düşeceğim. Düşersem direkt ölürüm. Lan? Karşıya geldik. Karşıya geldik lan biz. Enderman biyomu yok. Neyse ne. Birazcık Durun. Ne yapacağız? Ses ne? Gene bunlar. Neyse. Öldüreceğiz. Ne yapalım? Öldüm. Öldüm. Uyu. Öldüm arkadaşlar. Ben bir ender gözü toplayıp geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ender incisi topladım. Bakın altın kaskım kırıldı. Lan! Creeper patladı değil mi? %100 ihtimalle Creeper patladı. Lan, Creeper'lar hiç sevmem ha. Hiç. Neyse ne. Şimdi oyunu bitireceğiz zaten. Arkadaşlar. Günde 2 tane video atmak için isterseniz günde 2 tane video atayım. Tabii isterseniz 10 tane de. 10 tane yeter mi lan? Yeter mi acaba? Dur yemek toplayayım biraz. Arkadaşlar. Birazcık yemek toplayalım. Çünkü yemeğimiz yok. Yemek olmadan nasıl oyunu bitireceğiz değil mi? Ne koyayım? Maalesef. Elimizde ne kadar et varsa. Şimdi. Aha, koyayım. Birazcık baltayla dolaşalım. Şu sandığın içinde bir sürü şeyler var ha. Neyse. Kaç can merak ediyorum. Lan tamir edilmiyor. Neyse ne. Video çok uzun oldu. Arkadaşlar yemekler topladım. Elektrikler gitti, haberiniz olsun. O yüzden arkadaşlar kapım gitti. Diğerki videoda oyunu bitireceğiz. Elektrikler gitti, birazdan kapanır. Şöyle. Şöyle. Yemeğimiz nerede lan? O pişer mi pişmez. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Video çok uzun oldu. Şimdi Üçüncü sonra. Bugünü bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümü, üçüncü bölümü gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atın. Görüşürüz. Ve bye bye.